Herkese merhaba. Çok garip günlerden geçiyoruz. Amerika Birleşik Devletleri'nin yeni başkanı çok hızlı girdi. Bütün dünyayı darmadağın etti. Bakalım ne olacak? Ben kendi payıma bir belirsizliğin içerisinde bir kaosa doğru yuvarlanıyormuş gibi hissediyorum. Umarım yanılıyorumdur. Umarım her şey çok daha iyi olur. Neyse, e, ne yaptı Amerika? Öncelikle daha önce de konuştuğumuz gibi Gazze şeridini istedi. İstedi derken ilk başta satın alacağından bahsetmişti. Şimdi yok, satın almayacağım. Orası zaten savaştan mahvolmuş bir bölge. Orayı ben alacağım. E, oradaki Gazzeliler de nereye isterlerse yerleşsinler diyor. Hatta biri Mısır'da, biri Ürdün'de iki ayrı bölge belirlediklerini, oradaki halkı oraya göndereceklerini söylüyor. bin dokuz yüz kırk sekiz Nakba veya Nekba'den beri Filistin halkı acılar çekiyor, yerlerinden ediliyorlar. Bu bir yeniden yerinden ediliş mi bilmiyorum. üç bin yıllık bilinen bölge tarihi içerisinde sürekli yerinden edilen, sürülen uluslar var, gruplar var. Filistin yakın dönemde yetmiş yıllık süre içerisinde çok büyük acılar çekti. Aynı şekilde aynı acılar çekilmeye devam edecek galiba. Bilmiyorum, üzülüyorum. Diğer taraftan Avrupa'nın durumu da karışık. Çünkü Tramp Reyiz e, Ukrayna'dan beş yüz milyar dolarlık nadir mineraller istedi. Eğer bunu vermiyorlarsa Rusya'nın karşısında ne halleri varsa görsünler dedi. Başkan yardımcısı ve Savunma Bakanı'nın açıklamaları da bunları destekler şekildeydi. Hatta Savunma Bakanı'nın e, Münih Güvenlik Konferansı'nda Avrupa Birliği'ne söylediği sözler, Avrupa Birliği liderlerine söylediği sözler yenilir yutulur gibi değildi. Avrupa Birliği ve Avrupa ülkeleri neler yapacak, güvenliklerini nasıl sağlayacaklar? Rusya'yı bir tehdit olarak kabul edip kendi ordularını oluşturacaklar mı? Türkiye'nin bunda yeri ne olacak? Hep belirsizlik ortamı içerisinde. O belirsizliğin sisi ve pusu arkasında görünüyor. Türkiye bunlara yönelik ne yapıyor? Ben kendi payıma çok bir şey göremiyorum. Umarım perde arkasında yapılanlar vardır. Ama öyle çok büyük bir değişiklik de yok gibi. Bakalım Trump Reis'in bütün <laughs> dünyaya <laughs> yaptığı bu karma karışık hamlelerin arkasından neler gelecek hep birlikte göreceğiz. Görüşmek dileğiyle.